Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on bir Ağustos Pazar günü, gördüğünüz gibi tarihler burada. Ee, pirinç falını istemiştiniz, görmüştüm ama zamanım yoktu. Anca çekip şimdi birazdan yükleyeceğim. Evet, pirinç falında bakalım sizin için neler çıkacak. Büyük bir zenginliğin üstüne konuyorsunuz. Hem bir yandan sevinç, bir yandan hüzünü yaşayacaksınız. Hem paranın hem de malın mülkün üstüne oturuyorsunuz. Geleceğe dair çok iyi planlar yapacaksınız. Burada endişe ettiğiniz bir şeyler var. Çok fazla endişeli gördüm ben sizi. Ee, ileriye dönük çok fazla endişeleriniz var. Bu endişeler kalkıp gidiyor artık hayatınızdan. Hayatınızda bir daha hiç yakalayamayacağınız bir fırsatlar ayağınıza gelecek sizin. Bir erkek hanesini bırakıp gittikten sonra sanki hacı hocayla muskayla uğraşmış bir bayan var döndürmek için. Aşındırmadık kapı bırakmamış ama işe de yaramamış. Yaptığı şeyler parasından olmuş. Yani gidip gelmiş gidip gelmiş döndürmek için döndüremem, döndürememiş o yoldan e, hanesine geri döndüremediği veya kendine döndüremediği bir erkek yüzü çıktı. İçinize çok dert ettiğiniz şeyler bir anda size geri dönüşü olacak. Fazla fazla bedelini ödeyecek karşınızda biri var. Bir şeyin bedelini fazla fazla ödeyecek size. Güvenip para vermişsiniz ama geri dönmeyecek bir para var. Yani o parayı vermişsiniz ama biraz zor geri döner o para. Güvenmediğiniz kişiye güvenmediğiniz o kadar yüklü bir miktarda para vermişsiniz. İş yerinde istenmiyorsunuz. Yani istenmediğinizi biliyorsunuz, anlaşamıyorsunuz ama başka bir yerde hemen bulamadığınız için işsiz kalırım korkusundan dolayı değiştiremiyorsunuz şu an. Bir ay sonra değiştireceksiniz siz işinizi. Bir ay, bir buçuk ay sonra. Mutsuz oldukça size geri dönüp dönüp gelen biri var. Bu kişi sizi aldatmış, duymuşsunuz, duyulmuş bir şeyler var. Mutsuz oldukça geri dönüp dönüp sizi de mutsuz etmeye çalışan bir kişi var. Bunu affetmiyorsunuz zaten ama kendi kendine dönüp dolaşıp size haber gönderiyor ya da etrafınızda dolanıyor. Bununla da huzurlu olacağınızı zaten kestiremiyorsunuz. Oturulup konuşulacak çok şeyler var. Problemleri, sorunları ailevi olarak kendiniz çözeceksiniz.
Eğitiminden korkuyorsunuz, bir işe başlayamayacak, açıkta kalacak diye korktuğunuz birisi var ama sizin çok da iyi yerlere gelecek. Şu an korkuyorsunuz, işsiz, güçsüz, işte eğitimi yok, şuyu yok, buyu yok. Çok nedenler var. Belki eğitimi vardır ama çok iyi yerlere gelecek. Sizi de şaşırtacak birisi var karşınızda. Burada gelinler çok kıymetli olacak. Baştan bir dağılım var. Mal mülk dağılımı. Bu, bu gelinler çok şanslı olacak. Üç tane gelin var. Üçü de çok şanslı olacak. Üç eltiler. Sizin yiyemediğiniz paraları başkaları yiyivermiş. Dişinizden, tırnağınızdan arttırmışsınız. Orada birileri sizin kıyamadığınız paraları çatır çutur başkalarına yemişler. Hakkınızı helal etmemişsiniz. Ceremesini siz çekmişsiniz, sefasını başka birileri sürmüş. Birine haber gönderecek bir bayan. Beni artık arayıp durmasın diye. Ya menfaat için kullanılıyor ya da farklı nedenlerden dolayı bir haber gönderiliyor ama hoşuna gitmeyen teklifler alıyor. Beni arayıp durmasınlar artık diye bir lafı gönderecek. Biriniz ülke dışına evlilik yapacaksınız. Ama karşı tarafın durumu çok düzgün ve iyi. Çile çekmeyeceksiniz. Oturmuş bir düzen var. Ev, araba, iş yeri, her şey. Evlenirken de bir imza isteyecek birisi var burada. Çok seviyorsan imzanı at, mal mülk istemediğinden dolayı da kendini ispatla diyecek. İyi olmadığını bile bile bazı şeylerin üstüne üstüne gidiyorsunuz. Üstüne üstüne gittiğiniz bir şeyler var. Merhametsiz bir kişiyle evlenmişsiniz. Sonradan bir şeylerin farkına varmışsınız ama iş işten geçmiş artık. Kurtuluyorsunuz bundan. Merhameti yok karşınızdaki kişinin. Merhameti olan bir kişi el kaldırmaz. Veya sizin paranızı yemez. Çalışır bakar eve. Ama burada bir merhameti olmayan bir kişiyle evlenmişsiniz. Burada büyük bir pişmanlık içindesiniz.
Bir süreyi dolduran bir kişi var burada. Size kavuşmak için can atıyor sanki. Kapalı bir yerden gelecek birisi var. Boynunuza sarılıyor. Her şeyden uzak duracak artık. Tövbe etmiş her şeye. Her şeyinize zarar geliyor. Her şeyinize kırılıyor, dökülüyor, zarar geliyor. Evinize, arabanıza, e, telefonunuza, her şeyiniz kırılıp dökülüyor. Bir nazar var. Çok büyük bir nazar var birinizin üstünde. Haklı olduğu için taşa söylermiş gibi söyleyen birisi var. Haklı olduğu için konuşuyor. Haksız olduğu yerlerde susmasını da iyi biliyor. Rahatsızlık hissettiğiniz yerden uzaklaşacaksınız. Derin nefes aldığınızın farkına varacaksınız siz. Bir okul gibi bir yere başlayacaksınız ama yani yardımcı olarak mı, aşçı olarak mı ya da bir öğretmen olarak mı, eğitim olarak mı, müdür olarak mı artık onu siz karar verin. Bir okul gibi bir yere gidiyorsunuz. Geç kalınmış bir şey ama en sonunda imzaları atıyorsunuz. Her duyduğunuz şey böyle sizin yüzünüzde bir gülücükler açtıracak. Bir türlü onun yanında bir kıymetli olamadım diyorsunuz, sitem ediyorsunuz. Yani e, onun kıymetlisi olmak için çok mücadele, mücadele etmişsiniz ama olmamış. Başkalarına nazikçe davranmış, saygılı davranmış ama size yok. Buna anlam veremiyorsunuz. Öpücüklere boğacağınız birisi var. O da kendini iyi hissedecek. Siz de kendinizi iyi hissedeceksiniz. Yıllar sonra torunlarınızın yüzünü göreceksiniz. Ne bebekliğini görmüşsünüz, ne çocukluğunu görmüşsünüz, büyüklüğünü göreceksiniz. Büyümüş olduğunu göreceksiniz. Sizin kamyonla böyle yurt dışından gelecek bir şeyleriniz var. Na bu böyle yakın bir şehirler arası değil gibi ya da bulamadığınız bir şey de olabilir.
Tamamen burada yollarınız ayrılmış, evlilik planları yaparken ceza alması, böyle parmaklıklar arasına doğru gitmesi evlilik hayalini suya düşürmüş. Evlilik hayali dip yapmış. Herkes kendi yoluna bakacak. Çünkü uzun bir zaman olduğu için. Bir yıl, iki yıl, üç yıl, dört yıl değil bu. Beklenecek bir zaman değil. Belki bir sene olsa beklenilir, iki sene olsa beklenilir ama burada söyleyecek iki lafı var karşı tarafın. Benden sana hayır yok, bak yoluna diye. Bana umut bağlama diye. Kendini bir şeyinizin içinden aklamaya çalışacaksınız. Yani aklamaya çalıştığınız bir şey olacak. Hislerini ve duygularını anladığınız kişiden geri adım atıyorsunuz. Yani aşık olduğunu anlamışsınız o kişinin size. Konuşmalarından, bakışmalarından, birka- birkaç kelimesinden e, daha çok kara sevdaya çevrilmesin diye kendinizi geri çekmişsiniz. Kurtulamadığınız bir bayan var. Yani bir şeyler yaşanmış, bir şeyler var. Artık size uymayan bir şeyler var. Geri çekilmek istiyorsunuz ama üstünüze bir şeyler atmaya çalışıyor. Ayrılmaya kalktığınız anda üstünüze bir şeyler atmaya çalışıyor. Yani aynı evde de yaşamamışsınız. Ara ara bir görüşmeler var. Kurtulamıyorsunuz. Bir türlü bu bayandan kurtulamıyorsunuz siz. Yani ee, çamur atmaya çalışıyor. Yapmadığınız bir şeyler üstünüze atmaya çalışıyor. Ee, sorunlu bir kişi bu. Bu sorunlu kişiden kurtulmak da o kadar kolay olmayacak. Ailesine de söylemiş, çevresine de söylemiş. Üstünüze birilerini de göndermiş. Çok farklı bir olaylar yaşamışsınız. Şehrinizi ne, ne zaman değiştirdiniz, hattınızı bundan kurtulacaksınız. Çünkü kendi psikolojik sorunları var. Arama deyince bir insan aranmaz. Farklı farklı numaralardan aramaya devam ediyor çünkü. Tam dikili üç tane direğiniz olacak. Ev, iş yeri, araba veya üç tane daire. üç tane dikili e, sizin bir temelleriniz olacak. Kendinizden ilk başta çok fazla ödün verdiğiniz için maddi manevi aşkta ağlayan siz oluyorsunuz. Hesabı siz ödüyorsunuz. Cebinizden borç parayı siz veriyorsunuz. Üstüne lafları yiyen de sizsiniz ve ağlayan da siz oluyorsunuz. Orada bir yanlış yaptığınızın farkına varıp tavrınızı değiştirmeniz gerekiyor.
Siz bir şey istiyorsunuz ama karşı tarafın ailesinden mi, kendi ailenizden mi vermemek için direniyorlar. Bir daire mi, tarla mı, artık her neyse yok değil. Bir dünya bir şeyleri var ama bir tanesini vermiyorlar. Ve sizin ne kadar zorluklar çektiğinizi bildikleri halde. Mal mülk neden vardır? Hem kendinizin e, için iyi geçinmek için, rahat geçinmek için hem de çocukların iyi geçinmesi için, geleceği içindir. Ama burada eli sıkı olan birileri var. Yani resti çekip kendiniz çok güçlü olacaksınız. Sizin malınız da lazım değil diye. Orada çünkü sizin en ihtiyacınız olduğu anda sizin arkanızda durmayan birileri var. Hastalığında sizi çok arayacaklar baktırmak için. Siz geri çekileceksiniz. Birazcık geri çekilme var. Yastığın altını göstereceksiniz. Ne koyduğunda ne istiyorsun diye. İçinizde o kadar birikimler olmuş. Çünkü bir ekmek alacak bir paranız olmamış. Aranız bozuk. Şu anlık düzelmesi de mümkün değil. Belki ileriki tarihlerde düzelebilir. Geleceğiniz karanlık değil, aydınlık. Geleceğinizde bir karanlık yok önünüzde. Anlayışsız bir kişiyle aynı evdesiniz. Ona göre yapacaklarınızı planlayacaksınız. Biriniz deli gibi severek evleneceksiniz. Kara sevdalı olarak. Bu aşk ömür boyu sürer. Alttan da aldırılır, geçim iyi de geçim de olur. Ömür boyu gidecek bir evlilik var. Sadece karşınızdaki kişinin annesinden korkuyorsunuz. Keskin kararları ve olgun bir kişi olduğu için yani bir şey var, bir duruş var o kişide. Haksızlığa gelemediği için karşı tarafın e, annesi çok iyiliğe iyilik, kötülük olduğu zaman geri çekilme. Korkutuyor sizi. Bundan zarar gelmez ama haksızlığa uğrayamadığı için hata da kabul etmez.
Böyle bir evlenme sırasını vermeyen birisi var burada. Hanenizde küçük olan daha hazır evlenmeye ama büyük sırasını vermiyor. Burada bir konuşmalar oluyor ama onu artık aranızda halledeceksiniz. İlk önce küçük evlenecek gibi duruyor. Çünkü karşı taraf istemeye gelelim diye haber de gönderecek. Her şey nasip kısmet meselesi. Sizin birini, birini nikahınıza çağıracaksınız ama bilinçli olarak gelmeyecek. Kendi evlenemediği için orada e, huzursuz olurum, kıskanırım düşüncesinden dolayı kendi evlenme teklifini alamadığı için sizin nikahınıza gelmeyecek biri var. Onun mutsuz bir aşk hayatı var. Sizinki önce olduğu için nikahınıza o yüzden gelemeyecek. Bu yakın arkadaşınız. Çok büyük bir işler çıkartacaksınız. Çok fazla e, işler, güçler umduğunuzdan fazla böyle üstesinden gelemeyecek böyle bir işlerin içine doğru gidiyorsunuz. Bir telefon engelini kaldıracak da birisi var artık. Bir görüşmeye yine devam edeceksiniz. Özellikle ziyaretine gitmediğiniz birisi var. Sizi çok beklemişler ama bu hasta ziyareti mi ya da farklı bir ziyaret mi, özellikle gitmediğiniz bir hane var. İçinizi kemiren şeylerden artık tamamen kurtuluyorsunuz. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.